Merhaba gençler. Yine bir soru çözümünde birlikteyiz. Bu dersimizde elektriksel kuvvet ve elektrik alan ile ilgili sorular çözeceğiz. Hemen birinci sorudan başlayalım. Aynı düzlemde bulunan K, L ve M noktalarına elektrik yükleri artı Q, artı 4Q ve eksi Q olan noktasal 3 cisim şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Bu durumda artı Q yükünün eksi Q yüküne uyguladığı elektriksel kuvvet F'tir. Buna göre eksi Q yüküne etki eden bileşke elektriksel kuvvetin büyüklüğü kaç F'tir diye soruyor çocuklar. Hemen bakalım. Artı Q yükünün eksi Q yüküne uyguladığı elektriksel kuvvet bir çekim kuvveti olduğu için nasıl olacaktır? Şu şekilde buraya doğru bunun E olduğunu söylemiş. Biz biliyoruz ki Coulomb kuvveti F olduğunu vermiş. F eşittir. Neydi çocuklar? Coulomb kuvveti K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü aradaki uzaklığın karesiydi. Şimdi bakıyoruz. Yükler ikisi de Q, ikisi de Q. Aradaki uzaklık D kadar. O zaman bunun kuvvetine ne demiş? F demiş. Peki buna bakalım. Artı 4Q yükü bu eksi Q yükü ne yapacak? Kendisine doğru çekecek. Bu kuvvetin büyüklüğüne ne deriz acaba? Yükler eksi Q ve 4Q olduğu için yani Q çarpı 4Q buradan gelecek bölü aradaki uzaklığın karesi 2D'nin karesi 4 D kare olacağı için 4'ler birbirini götürecek. Yani bu kuvvetle ne olacak yine? F kuvvetine eşit olacak. Demek ki o zaman bu artı 4Q yükü de eksi Q yükünü yine bir F kuvvetiyle ne yapacak? Kendisine doğru çekecek. O zaman bu eksi Q yükünü etki eden bileşke kuvvet bu iki kuvvetin bileşkesi olacak. Aradaki açı 120 derece olduğundan F ve F'in bileşkesi yine F büyüklüğünde olacak. Yani cevabımız A şıkkı olarak bulunmuş olacak.
Evet. İkinci sorumuza gelelim. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda yalıtkan iplerle birbirine bağlı özdeş K ve L iletken küreleri şekildeki gibi dengedeyken S1 ipindeki gerilme kuvvetinin büyüklüğü 30 Newton, S2 ipindeki gerilme kuvveti 9 Newton olmaktadır. Buna göre kürelerin birbirlerine uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğü kaç Newton'dur? Evet, çocuklar dikkat edin, bu S1 ipindeki gerilme kuvveti şu kürelerin, bu kürelerin ağırlıklarının toplamına eşittir. Yani elektriksel kuvvet şu ipteki gerilme kuvvetini etkilemez. Bunlar özdeş olduğuna göre ve bu gerilme kuvveti 30 Newton olduğuna göre o zaman bunun ağırlığı 15 Newton. Bunun da ağırlığı 15 Newton olur. Neden? Çünkü ikisi özdeş bunların ağırlıkları. Bunun toplamını verecektir. Yani 15 Newton bu, 15 Newton da bu, 30 Newton. Buraya gelelim çocuklar. Demek ki bu gerilme kuvveti yani elektriksel kuvvet olmasa bu ipteki gerilme kuvveti 15 Newton olması gerekirdi. 9 Newton olduğuna göre demek ki o zaman arada 6 Newton'luk bir elektriksel kuvvet ne olur? Gerçekleşmiş olur. Yani 15 eksi 9'dan F eşittir 15 eksi 9'dan o da eşittir 6 Newton'luk bir elektriksel kuvvet elde edilir. Yani bunlar ne yapar? Birbirlerini çekerler. İpteki gerilme kuvvetini ne yaparlar? Azaltırlar. Yani 15 Newton'luk gerilme kuvveti ağırlık 9 Newton'luk gerilme kuvvetine dönüşmüş olur. Cevabımız A şıkkı olarak bulunmuş olur. Evet. Üçüncü sorumuza gelelim. Üçüncü sorumuza gelelim çocuklar. Ne demiş? Elektrik yükleri Q, artı 3Q, eksi Q ve eksi 3Q olan noktasal K, L, M ve P cisimleri bir karenin köşelerine şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre O noktasında oluşan bileşke elektrik alanın yönü 1, 2, 3, 4 ve 5 ile gösterilen hangisi gibidir demiş. Şimdi bakın çocuklar, bu eksi Q yükünün, buradan başlayalım. Eksi Q yükünün buradaki alanı nasıl çocuklar? Yüke doğrudur. Eksi olduğu için alanı buraya doğrudur. Buna biz E diyelim.
Bu eksi 3Q'nun alanı ise yüke doğrudur. Uzaklık eşit ama yükü 3Q olduğu için o zaman bunun şu alanına biz ne deriz? 3E yazabiliriz. Şu artı Q yükünün buradaki alanı artı yük olduğu için artı yüklerin alanı yükten dışa doğruydu. Hatırlayın. Uzaklık yine aynı olduğu için, yük de E olduğu için, yükü de Q olduğu için bunun alanına biz direkt olarak burada E yazabiliriz. Bu artı 3 Q yükünün buradaki alanı ise nereye doğruydu? Yükten dışa doğruydu. Buna da ne deriz? 3E deriz. O zaman ne oldu? Elektrik alanı vektörel olduğu için E aşağı doğru, 3E yukarı doğru. O zaman yukarı doğru, yukarı doğru 2E kaldı. Burada E buraya doğru, 3E buraya doğru. O zaman bu tarafa doğru o da 2E kaldı. Aradaki açı 90 derece olduğu için ve eşit olduğu için tam arada olacak. Yani bileşke kuvvet tam arada olacak. Yani burada gösterilen 2 ile gösterilen yönde ne yapacak? Bu cisme bir kuvvet etki edecek. Yani sorunun cevabı B şıkkı olmuş olacak. Burada çözmüşüz bunu. Tamam, dördüncü sorumuza bakalım. Bir doğru üzerine yerleştirilen pozitif elektrik yüklü P, R ve S noktasal cisimlerinin yük miktarları sırasıyla QP, QR ve QS'dir. Cisimlerin O noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alan sıfır olduğuna göre, buradaki alan sıfır olduğuna göre bu öncüllerden hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Şu uzaklıklarında birbirine eşit olduğunu vermiş. Şimdi çocuklar, bunların bir kere hepsinin pozitif olduğunu söylüyor. O zaman bu P yükünün buradaki alanı yükten dışa doğru. Buna diyelim E, P diyelim. R'ninki de yükten dışa doğru. Buna da ne diyelim? E, R diyelim. Bununki de yükten dışa doğru. Buna da ne diyelim? E, S diyelim. Dikkat edin, bu uzaklıklar eşit. Şimdi sıfır olması için şu ikisinin toplamının buna eşit olması gerekir. Dikkat edin. Yani buradaki elektrik alanının sıfır olması için şu ikisinin toplamının buna eşit olması gerekir. Şimdi şu R ile S uzaklıkları eşit.
Bunların uzaklıkları eşit. Eğer çocuklar bu iki yük eşit olursa birbirine, o zaman cisim dengede kalmaz. Bu tarafa doğru gider. O zaman bunun dengelemesi için mutlaka şu S'nin, yani ES'nin mutlaka kimden büyük olması lazım? EP'den büyük olması lazım. Ki ne olsun? Uzaktan gelen bu ER ile dengelenmiş olsun. O zaman kesinlikle ve kesinlikle ne deriz çocuklar? QS'nin QP'den büyük olduğunu, yani ikinci öncülümüzün çocuklar doğru olduğu yargısına varırız ve kesin bu olur. Yani S eşittir R, yani S büyük R değil ama kesinlikle bu nedir? İkinci öncülümüz olması gerekir. Yani B şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Pardon çocuklar, ne dedik? S eşittir R dedik. Yani S eşittir R. Yani birinci öncülümüz doğrudur. Şu yanlış olacak. Cevabımız olur? A şıkkı olur. Evet. S büyüktür R olması gerekir ki ne olsun? Bunda dengelensin. Evet. Buraya bakalım. Elektrik yükleri eksi 15Q ve artı 8Q olan K ve L noktasal cisimleri bir üçgenin köşelerine şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Yargılardan hangileri doğrudur demiş. Evet. Bakalım. Çocuklar şurası 3, şurası 4 ise burası bir kere 5D eder. Birinci öncül K cisminin O noktasında oluşturduğu elektrik potansiyeli L'ninkinden büyüktür. O zaman bu potansiyeli bulalım. K'nın buradaki potansiyeline biz VK dersek VK eşittir K çarpı eksi 15Q bölü 5D'den buradan eksi 3 buluruz. VL'yi bulalım. VL oradaki potansiyelini K çarpı 8Q bölü 4D'den buradan bunu 2 olarak buluruz. Evet çocuklar. Potansiyel farkları nedir?
Burada büyüklüğüne bakılmaz. Neye bakılır? Yani sayı doğrusu üzerinde şöyle gösterdiğimiz zaman 0, eksi 1, yani nedir? 0 büyük eksi 1'dir. Dolayısıyla 2 büyüktür, eksi 3'tür şeklinde yazarız. O zaman K cisminin O noktasında oluşturduğu elektrik potansiyeli L'ninkinden büyüktür diyor. Bu büyük değildir, yanlıştır. İkincisi, O noktasının elektrik potansiyeli negatif işarettir diyor. O noktasının elektrik potansiyeli çocuklar bu eksi 3, eksi 3 artı 2'den o da eşittir. Eksi 1 bulunur. Dolayısıyla bu doğru olacak. L cisminin O noktasında oluşturduğu elektrik potansiyeli, L cisminin O'da oluşturduğu elektrik potansiyeli O noktasındaki toplam elektrik potansiyelinden büyüktür demiş. Evet, 2 eksi 1'den büyüktür. Doğru olacak. Yani 2 ve 3 doğru olacak. Yani C şıkkı sorumuzun doğru cevabı olarak bulunmuş olacak. Evet. Altıncı sorumuza gelelim. Burada bir bilgi vermiş. Sürtünmelerin önemsiz olduğu durumlarda bir sistemin mekanik enerjisi korunur. Elektrik yükleri artı Q olan K ve L cisimlerinin bir doğru üzerinde şekildeki konumda tutulmaktadır. Buna göre L cismi serbest bırakıldığında O noktasından kaç K Q kare bölü D'de D kinetik enerjisi de geçer demiş. O zaman biz ne yapacağız? Bunun buradaki potansiyel enerjisini bulacağız. Sonra bu durumdaki, sonra buraya geldiği durumdaki potansiyel enerjisini bulacağız. Potansiyel enerjideki değişim yapılan işe eşittir. O da kinetik enerjideki değişime eşittir. Hemen bulalım. Bunun bu durumdaki potansiyel enerjisini biz E ilk diyelim. E ilk eşittir K çarpı Q kare bölü D. E son eşittir K çarpı Q kare bölü, bu buraya geldiğinde mesafe 2D olacak. 2D olacak. O zaman bundan bunu çıkartırsak Bu kinetik enerji potansiyeldeki değişim kinetik enerji verecek bize. Yani 1 bölü 2 eksi 1 eşittir eksi 1 bölü 2 olarak verilecek. Yani bu katsayı olarak önüne yazıldığı zaman K çarpı Q kare bölü 2D olarak bulunmuş olacak. Yani cevabımız ne olacak çocuklar? Kinetik enerjisindeki değişim 1 bölü 2 K Q kare bölü D şeklinde bulunmuş olacak. Evet. Yedinci sorumuza bakalım çocuklar. Evet. Düşey kesiti şekildeki gibi olan sistemde paralel iletken levhalar gerilimi V olan bir üretici şekildeki bağlanıyor. Daha sonra levhalar arasına V hızıyla atılan yüklü bir cisim bir yolunu izleyerek hareketine devam ediyor. Yargılardan hangileri doğru demiş. Çocuklar buna aşağı doğru etkeden bir ağırlık var. Demek ki yukarı doğru da bir ne var? F kuvveti var. Demek ki eğer bunlar birbirine eşit ki ne olmuş? Bu bir yönde hareket etmiş. Eşit olmasa ne yapmaz? Sapar. Yani F kuvvetinde biz şey olduğunu biliyoruz. F eşittir Q çarpı E olduğunu. N'de V bölü D olduğunu biliyoruz. Yani Q çarpı V bölü D olduğunu biliyoruz. Tamam. Yani kuvvet yük çarpı elektrik alanıdır. Ne demiş? Devam ediyor. Hangileri doğru demiş? Cisim negatif elektrik yüklüdür demiş. Yani şu levha artı yüklenir. Artıya bağlı olduğu için burası eksi yüklenir. Evet, cisim negatif yüklü olmalı ki ne olsun? Bu levha bunu itsin. Ağırlığı dengelesin. O yüzden negatif olmalıdır. Doğru. 3. V gerilimi artarsa 3 yolunu izler demiş. Şimdi bu gerilimi artarsa, arttırırsak ne yapacak? E artar bakın. V artırırsak E artar. E artarsa şu kuvvet büyür. Kuvvet artar. Kuvvet artarsa ağırlığı yener ve yukarı doğru sapar bu. O zaman bu da doğru olacak. 3. Levhalar arası D uzaklığı artarsa cisim iki yolunu izler demiş. D uzaklığı artarsa E azalır. E azalırsa ağırlık baskın gelir. O zaman iki yolunu izler. Bu da doğru olacak. O zaman cevabımız E şıkkı olmuş olacak. Yani 7. sorunun cevabı E şıkkı olacak.
Evet. Şu son sorumuza bakalım. Serkan yaptığı bir deneysel çalışmada plakalar arasında hava bulunan bir sığacın sığasını C olarak ölçüyor. Biliyorsunuz C eşittir epsilon A bölü D idi. Evet, ölçüyor. Buna göre Serkan'ın yaptığı bu işlemler sonucunda sığacın sığası kaç C olur diye sormuş. C olarak ölçüyor. Sığacın levhaları arasındaki uzaklığı 4 katına çıkartıyor. Uzaklık 4 katına çıkarsa C 4 kat azalır. Sığacın levhalarının yüzey alanını yarıya düşürüyor. Yarıya düşerse o zaman 4 kat, 2 kat daha azalır. O zaman C bölü 8 olur. Sığacın levhalar arasına havadan 2 kat daha yalıtkan madde konuyor. E'yi arttırıyor 2 kat. Arttırırsa o zaman tekrar bu C bölü 4'e düştü. Artar. C bölü 4 olur. Yani cevabımız burada çocuklar ne olacak? B şıkkı olarak bulunmuş olacak. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.